Senede iki sefer çıkan ürünün öşürü nasıl hesaplanır?
Gerçekten beklediğim bir soruydu. Sakarya veya diğer şehirler böyle bereketli, zengin olunca senede iki ürün aynı topraktan alınabiliyor. Hatta üç dahi alınabiliyor. Bunların öşürüne gelince her seferki mahsulün öşrünü o mahsulden vermek lazım. Yani bir sefer çıkan mahsulün öşrü verilir. Sonraki de yine çıktığında aynı şekilde öşür verilir. Yani bir senede iki veya üç ürünü toplayıp tek bir sefer öşür vermek yerinde olan bir öşür vermek değil, caiz olanı ürün çıktıkça öşrünü vermektir.
Öşürünü veren zekat verir mi?
Öşür toprak mahsullerinden verilen bir nevi zekattır. Fakat zekat dediğimiz olay da paralardan, altınlardan, diğerlerinden verilen öşür ayrı, zekat ayrı. Onun için bir insan toprak mahsulü öşürünü vermekle üzerinden zekat düşmüş olmuyor.